Kur'ân-ı Kerim Elif-Bâ'sı 21. Ders. 2 Esre. İnce harfleri in sesiyle, kalın harfleri in ın arası bir sesle okutur. Hasedin, ehadin, ecelin, lehebin, ecrin, yevmin, raybin, beytin, nörin, cü'in, hurin, kulubin, dinin, elimin, şedidin, beşirin, narin, hadin, adin, nasin, ilmin, mesedin, sayyibin, meyyitin, cennatin, zulümatin, semeratin, süratin. Sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Kur'an'ı tertil ile ağır ağır, güzel güzel oku.